Kaptan Kebap'ta şefimizle beraber çok farklı bir köfte yaptık. Gördüğünüz üzere öncelikle kıymayı böyle bir poşet üzerine güzelce seriyor. Daha sonra üzerine tekrar poşet koyup merdane yardımıyla güzelce yayıyor.
Risk iştahı bir miktar
Sonrasında da bu aparatta şeklini veriyor.
piyasaların durumu.
Ve birazdan da yine ikincisini hazırlıyor.
Bankalara diye Bloomberg
Onu da yine merdane ile hazırlıyor. Tekrar şeklini verecek şimdi.
yani borcu, kredi borcu beş milyon lira
Şimdi iki köftemiz de hazır ve sıra geldi peynirlerini koymaya. Şöyle gördüğünüz üzere cheddar'ı, kaşarı,
Görmek istiyor Merkez Bankası. Yani ne kadar döviz talebinin
yine farklı bir peynir daha ekleniyor.
Benim de anladığım
Bunlar güzelce yerleştirildikten sonra
böyle bir iddia var. Merkez Bankası'ndan
tekrar diğer kıymayı üzerine kapatıyoruz.
acaba döviz
Ve güzelce ağzını kapatıp hazır hale getiriyor ustamız.
Bu arada kredi
Şimdi gördüğünüz üzere son şeklini veriyor.
Bugün Ekonomi Gazetesi'nde var.
Ve artık yolculuk başlamak üzere.
üç puanın üzerinde.
Izgarayı alıyoruz ki pişirmesi rahat olsun.
E, ban-, e, şu, fakat bankacılık
Bu şekilde pişirmeye başlıyor ustamız.
daha fazla devlet tahvili tutmak zorunda.
Önce altını, sonra çevirip üstünü pişiriyor. Gördüğünüz üzere gayet güzel pişmiş.
Yani beklenti bozuldu depremden sonra.
Şimdi o arada da diğer ustamız tırnak pidemizi hazırlıyor.
Piyasaya
Pidemizi hazırlayıp fırına sürüyoruz.
Ama e, bugün gelinen nokta ise E, yani bir de
Pek olmadı.
Pidemiz pişti. Şimdi çıkarıyoruz pidemizi.
Gelen şey F E D oldu son haftalardan beri.
E, bu arada köftemiz de harika bir şekilde pişmiş gördüğünüz üzere. Artık peynirleri de akıyor içinden. Şimdi köftemizle pideyi buluşturma zamanı. Köfteyi güzelce ızgaradan ayırdıktan sonra pideyi üstüne koyuyoruz. Ters çevirip alıyoruz. Ve şimdi köfteyi güzelce kesiyoruz.
Beri yapmaması gerektiğini piyasayı bir parça rahatlatmak
Şu peynirler var ya, anlatamam, o kadar lezzetli olmuştu ki.
beş bin altında Borsa İstanbul'da çok ciddi
Şöyle güzelce böldükten sonra tabağımıza alıyoruz.
Bankacılık sektöründe biraz dalgalı bir seyir vardı.
Yavaş yavaş servis edilmeye doğru gidiyor.
Dipten döndü.
Ustamızın ellerine sağlık. Gerçekten çok lezzetli olmuştu. Ben tadına doyamadım ve şimdi asıl altın vuruşa geçeceğiz.
Dolar T L
Evet, dikkatinizi çekeyim. Şimdi altın vuruş geliyor.
Euro dolar paritesinde
Ve benim için olmazsa olmaz tereyağı.
E, bugün yarın
İyice kızdırılmış.
bir sıfır altıdan bir sıfır yediye çıktı. Dolar biraz güçlendi. Ama çok
Samimi olarak söylüyorum. Çok hoşuma gitti lezzeti. Gerçekten efsane bir lezzet olmuştu. Deneyecek olanlara afiyetler olsun.
Dolara çıktı ama petrol fiyatlarının görece düşük, oldukça düşük.
Şöyle peynirini de görün.
Altının gramı oldukça on beş dolara doğru, on beş liraya doğru çıktı affedersiniz.
Güzelce pişmiş. Mis gibi olmuş.
bin iki